Merhaba Çınar Bey.
Durumumuz nedir Altan?
Toprak Hanım iyi ancak bıçakladığı şahıs halen komada. Bu da durumu sıkıntıya sokuyor.
Dosyalara bakabildin mi? Neymiş olay?
Toprak Hanım vekili olarak Okan Bostancı'yı atamış.
Ee yani bir şeyler öğrenebildin mi?
Aslında öğrendim.
E ne söylesene.
Adam tecavüze yeltenmiş. Toprak Hanım da nefsi müdafaada bulunup adamı bıçaklamış. Çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından da tutuklanmış.
Ya ne demek göremeyiz şimdi? Ben onun kocasıyım. Toprağı görmek istiyorum. Ya git müdürle konuş, ne bileyim savcıyı falan ayarla.
Çınar. Tamam, sakin olur musun biraz lütfen?
Olamam Yeşim. Baksana her şey benim yüzümden.
Saçmalama, seninle ne ilgisi var?
Ya aralarında bir şey varsa Sıtkı niye saldırsın kıza ha? Ya da kız niye bıçaklasın onu? Doğru söylüyordu. Toprak doğru söylüyordu. Ben Sıtkı'ya inanıp çıkınca meydanda o p***ta kaldı.
Yani tabii ben de ne düşüneceğimi şaşırdım şimdi. Ama bir de şöyle düşünsene. Yani madem ortada saklanacak bir şey yoktu, o zaman Toprak sana neden yalan söyledi? Bunların hepsini anlatabilirdi. Bak bence biz gitmeden önce onlar anlaşmışlardı. Güya o Sıtkı denen adam e, her şeyi inkar edecekti. Toprak da temize çıkacaktı. Ama öyle olmayınca belli ki tartıştılar ve Sıtkı saldırınca kız da kendini savunmak zorunda kaldı. Yani...
Bilmiyorum Yeşim, bilmiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum.
Olacak iş mi? Sen tut bizim ödüye, gelin paraları aşıklarına yediriyor de. Bak. Ulan herifin buna inanmasına mı? Yoksa o cadolos kadının namusuma dil uzatmasına mı yanayım bilemedim. Gözüm kararmış. Dünya umurumda değil. Bir de baktım karının bağırsakları ayaklarımın dibinde. Senin anlayacağın bizim kafalar aynı çalışıyor.
Arzu, gene başladın mı korku masallarına?
Hayat zaten bir korkudan ibaret değil mi be hocam?
Hadi rahat bırak kızı hadi.
Hoş geldin. Olmadı değil mi? Buraya gelmenin nesi hoş olsun ki? Adın ne?
Toprak.
Aa, ben çok severim bu ismi. Genelde erkeklere verirler ama sana çok yakışmış. Belli ki toprak gibi dilsiz ama güçlüsün. Umarım davan bir an önce neticelenir de buradan kurtulur evine gidersin.
İnşallah. Toprak Ilgaz! Efendim? Gel. İlk günden ziyaretçim var.
Hoca hanım, benim mektubum bitti.
Gene iyisin. Kocan haberini almış hemen düşmüş yoluna. Ne o? Çakılıp kaldın öyle. Eğer göresin yoksa çıkmak mecburiyetinde değilsin. İstemedi der yollarım.
Toprak. Nasılsın Toprak? Ben duyduklarıma inanamadım. Sen iyi misin? Hı? Farkındayım, sen de çok şaşkınsın. Evet. Bak buraya avukatımla beraber geldim. Merak etme, seni buradan çıkaracağız, tamam mı? Merak etme. Her şey düzelecek, seni buradan çıkaracağız.
Neden?
Ben... Ben bizi düşündüm Toprak. Seni, bebeğimizi.
Sana ne benden Çınar? Hı? Sana soruyorum Çınar. Sana ne benden? Sana ne Sıtkı'nın bebeğinden? Bir daha sakın benden de, benle ilgili olan her şeyden de uzak dur, anladın mı?
Toprak. Toprak dur gitme Toprak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.